Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizilerinden olan Teşkilat dizinin başrol oyuncularından yepyeni görüntüler geldi. Teşkilat dizinin başrol oyuncusu Deniz Baysal'dan yeni paylaşımlar geldi arkadaşlar. Ben de bu paylaşımları öz kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.